Terörsüz Türkiye sürecine kolay gelinmedi. kırk bir yıllık terörle mücadelemiz var. Trilyonlarca ekonomik kaybımız var. Binlerce askerimiz, polisimiz, sivil insanlarımız şehit oldu. Büyük kayıplar yaşadık. Bu terör örgütünün kendini feshetmesiyle beraber e, silahları da yakmasıyla birlikte önemli bir aşamaya gelindi. O nedenle e, Türkiye yüzyılını biz eğer inşa etmek istiyorsak terörsüz bir Türkiye'de, birlik beraberliğimizi daha da kuvvetlendirdiğimiz bir Türkiye'de bunu inşa edebiliriz. İnşallah süreç sekteye uğramadan yolumuza devam ederiz. Özellikle on birinci yargı paketiyle ilgili olarak biz taslak çalışmalarımızı e, meclis grubumuza, grup başkanımıza takdim ettik. E, bizim çalışmalarımızda özellikle yaz boyunca gerek akademisyenler gerek uygulayıcılarla yaptığımız çalışmalarda e, üç önemli husus öne çıkıyor orada. E, birincisi toplumsal huzur ve barışı bozmaya yönelik suçlarda alınabilecek tedbirler. İşte meskun mahallelerde silah atma, e, trafikte yol kesme gibi, bilişim suçlarının önlenmesi, internet yoluyla dolandırıcılık, sanal bahis, kumar, bunların önlenmesi ve caydırıcı hale gelmesiyle ilgili, çocukların suçtan korunmasıyla ilgili önemli düzenlemeler olacak. E, kırka yakın madde var orada. Ve burada özellikle tabii çocuk yargılamaları önemli bir konu. Bunun bilimsel olarak da değerlendirilmesi lazım. Çocukları suça sürükleyen sebeplerin ortadan kaldırılması öncelikli hedefimiz olması lazım. Özellikle ailelerimize, devletimize, e, tüm kurumlarımıza e, önemli görevler düşüyor bu anlamda. Tabii çocukların Türk Ceza Kanunumuzun otuz birinci maddesinde nasıl yargılanacakları ile ilgili düzenlemeler var. Orada üç kategori var. Diğer Avrupa ülkeleri ve dünya uygulamalarında da birbirine yakın uygulamalar var. Bizde on iki yaş altı çocukların ceza sorumluluğu yok. Onlara, e, çocuklara özgü tedbirler uygulanıyor. E, on iki ile on beş arası eğer bir çocuk suç işlemişse yetişkine göre yarı oranında cezalandırılıyor. on beş on sekiz yaş arası bir çocuk suç işlemişse üçte biri indiriliyor. Burada e, ağırlaştırılmış müebbet ve müebbet hapis cezasını gerektiren bir suçu çocuk işlemişse bu yaştaki çocuklar bu durumda da e, süreli hapis cezasına çevriliyor. on beş yıl, yirmi dört yıl gibi süreler var kanunumuzda. Burada özellikle sorun olan kısım on beş on sekiz yaş grubu ile ilgili. Bununla ilgili önerilerimizi biz milletvekillerimize arz ettik. Uygulamadan, hakim savcılarımızdan, toplumdan gelen talepler, yine akademisyenlerimizden aldığımız görüşler doğrultusunda on beş on sekiz yaş grubundaki çocuklar bakımından yaşın e, büyümesi, çocuğun fiziksel durumu, çocuğun tekrar tekrar suç işlemiş olması, mükerrir durumda olması, kasten işlenen e, öldürme suçlarında özellikle hakimlerimize indirim noktasında bir takdir yetkisinin verilmesinin doğru olacağını e, düşündük ve bu konudaki taslak önerilerimizi de meclis grubumuza arz ettik. on ikinci yargı paketi hukuk yargılamaları ile ilgili olacak. kırk bir maddelik on ikinci yargı paketinin taslağını da biz meclis grubumuza arz ettik. E, ondan sonra on üç gelecek, tebligat kanunu gelecek. Yani e, yargı reformu süreklidir. İhtiyaçlar geliştikçe e, talepler, milletimizin talepleri, uygulamanın talepleri geldikçe biz mevzuatımızı iyileştirme noktasında meclisimize her türlü desteği vermeye devam edeceğiz.
Efendim, boşanma davalarıyla ilgili nasıl bir e, düzenleme olacak?
Evet. Şimdi arkadaşlar tabii boşanma davalarının yüzde altmışını kadınlar açıyor. Ve dolayısıyla en çok mağdur olan bu süreçte kadınlarımız oluyor. Bu anlamda dava süreçlerinin uzamaması, hem çocukların yargılama süreçlerinde örselenmemesi, hem kadınlarımızın korunması ve boşanma davalarının özellikle maddi konulardan ayrı tutularak e, sonuçlandırılması ve maddi konuların tazminattır, mal ayrılığı vesaire diğer konuların da ayrı bir dava olarak sürdürülmesi yönünde e, akademisyenlerden de genel bir e, böyle bir kanaat aldık. Bunu milletvekillerimizin takdirlerine arz ettik. Onlar tartışacaktır. Başka ülkelerde arabuluculuk uygulamaları var. Aile hukukunda ihtiyari arabuluculuğu e, aktif bir şekilde uygulayanlar var ülkemizde. Ama zorunlu arabuluculuk olabilir mi aile hukukunda, boşanma davalarında? Bunu tartışmak gerekir. Burada özellikle kadınlarımızın e, şiddet mağduru kadınlarımız hariç tutularak, çünkü kadına yönelik şiddet bizim kırmızı çizgimiz. Kadınların ve çocukların korunması konusunda Sayın Cumhurbaşkanımız çok büyük hassasiyeti var. Hepimiz bu konuda hassasız. Dolayısıyla kadınlarımızın aile hukuku davalarında örselenmemesi, zorluk çekmemesi bizim hedefimiz. Bu anlamda yapılabilecek düzenlemeler var. Yani yabancı ülke uygulamalarını da dikkate aldığımızda başarılı uygulamalar da var. Bu konuda tabii ki takdir meclisimizin. İçişleri Bakanlığı'nın trafik para cezaları ile ilgili bir çalışması vardı.
Evet.
Adalet Komisyonu'nda herhalde görüşülmüştü.
Ele alınmış. Evet.
Şimdi bizim özellikle ceza hukukunu ilgilendiren, Türk Ceza Kanunu'nda yapılması gereken düzenlemeler var. Özellikle on birinci pakete bunları aldık. onuncu pakette şu vardı: alkollü ve uyuşturucu etkisinde araç kullanmanın cezası artırılmıştı. E, komisyondan e, geçti ve genel kurulda da yasalaştı. E, trafikte yol kesmek, işte magandaları hep beraber görüyoruz. Trafikte yolu kesip aracı tartaklıyor, vatandaşlara hakaret ediyor. Onlardan ceza alacak. Bir de sırf yol kestiği için müstakil ceza kanununa bir madde koyarak orada da bir yıldan üç yıla kadar, eğer aracı başka yere yönlendirmişse iki yıldan beş yıla kadar gibi cezalar olacak. Yine meskun mahalde silah atma, Düğünlerde, kutlamalarda e, silah atarak e, o sevinçli günü yasa dönüştüren insanlar. Bunları da önlemek lazım. Burada e, meskun mahalde silah atanlar yaralamaya ya da ölüme sebebiyet vermese dahi e, üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılabileceğine dair hüküm var. Kuru sıkı da dahil. Yani kuru sıkı üç yıla kadar, normal silahsa beş yıla kadar cezalandırılabilecek. Bunlar tabii öneri arkadaşlar. Bunlar bizim taslak çalışmalarımız. Bunların e, kararını verecek olan milletvekillerimiz. İnşallah, e, tabii toplumun ihtiyacı bunlar. E, bunlar inşallah kısa süre içerisinde e, meclisimizde yasalaştığını görürüz. Ben şimdiden milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Burada kadınlarımızı mağdur edecek herhangi bir adım kesinlikle atılmaz. Aile arabuluculuğu zaten şu anda ihtiyari olarak uygulanıyor.
Evet.
Bazı arabulucularımız bunu yapıyor. Ee, bazı ülkelerde dava açmadan önce arabulucuya gitme zorunluluğu var. Bu da bizim ülkemizde olabilir mi?
Bunu çalışıyoruz.
Şiddet konuları hariç. Bununla ilgili bazı taslak çalışmalarımız var.
Evet, evet, evet.
Bunlar olgunlaştığında, tabii akademisyenlerle de görüştük, uygulayıcılarla da, aile mahkemesi hakimleriyle e, geçen aylarda bir toplantı yaptık. Boşanma davalarına bakan hakimlerimiz, istinafta ilk derecede ve Yargıtay'ın ilgili ikinci hukuk dairesi. E, burada e, bütün konuları masaya yatırdık. Özellikle hem e, bu süreçlerde çocuklar yıpranmasın hem de uzun süren davalardan e, vatandaşlarımızın kurtulması önemli. Bu anlamda inşallah önümüzdeki süreçte biz bunu e, çalışmaya devam edeceğiz.
Peki
Burada özellikle kadınlarımızın e, mağdur edildiği bir düzenleme yapmayız. Ama uzun süren nafaka ödemelerinden dolayı da mağduriyet yaşadığını söyleyenlerle ilgili olarak da o eleştirileri de dikkate alarak burada hakkaniyetli bir düzenleme yapılabilir mi, yapılamaz mı?
O da çalışılıyor galiba.
Bu noktada bu dengeyi, bu hassas dengeyi korumak lazım. Ee, onun için e, aile hukuku ile ilgili konuları, bu on, on birinci yargı paketi şu anda gündemde. Sonra hukuk yargılamalarıyla on iki. Sonraki zamanda gündeme gelme durumu olabilir.
Yeni bir paket belki on üç ya da on dört olabilecek.
Tabii ki. Tabii.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sayın Bakanım çok teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun.